Çiçek'in Bir Günü. Bu hikaye Şehit Öğretmen Nuriyeak Anaokulu öğrencileri için hazırlanmıştır. Keyifli okumalar dileriz. Merhaba arkadaşlar, benim adım Çiçek. Şehit Öğretmen Nuriyeak Anaokulu'na gidiyorum. Bir süredir okula gidemiyorum. Annem ve babam korona isimli bir virüs yüzünden okulların tatil olduğunu söyledi. Dışarıda çıkmamamız gerekiyormuş. Annem ve babam sokağa çıkmazsak bu virüsün gideceğini ve yeniden okulumuza gidebileceğimizi söylüyor. Aslında evde de yapabileceğim çok şey var. Ailemle her gün oyun oynuyoruz. Her gün farklı etkinlikler yapıyorum. Mesela bugün gemi yapıp suda yüzdürdüm. Abimle birlikte her gün spor yapıyoruz. Mutfakta aileme yardım ediyorum. Bazen salata yapıyorum ya da sofrayı hazırlıyorum. Bu çok keyifli. Sağlıklı beslenmeyi de ihmal etmiyorum. Tabii ki el ve vücut temizliğime de çok dikkat ediyorum. Yemeklerden önce ve sonra en az 20 saniye boyunca ellerimi güzelce yıkıyorum. Bazen de pencereden dışarı bakıyorum. Bulutların hangi şekle benzediğini tahmin etme oyunu oynuyorum. Gece olduğunda vaktinde yatağıma gidiyorum. Şimdi uyku vakti. Bütün arkadaşlarımı ve öğretmenimi çok özledim. Belki rüyamda onları görürüm. Ne dersiniz? Hepinize iyi geceler. Nükte ve Sunay öğretmeninizden sevgiler.